Sürpriz konumuz olan Boğaziçi'nde mantarhanedeyiz. Önce sahibini bir tanıyalım. Merhabalar efendim.
Merhabalar. Adım Melih. Boğa, e, Gaziantep'in İslahiye ilçesinin Boğaziçi Mahallesi'nde yaşıyorum. yirmi üç yaşındayım. Selçuk Üniversitesi Gıda Kalite Kontrol Bölümü mezunuyum.
Burayı siz mi açtınız?
Burayı devlet desteğiyle e, kurduk. Devlet hibesiyle kurduk. Genç Çiftçi Projesi'nden yararlandık. E, köye dönüş projesi olarak da geçiyor bu. Yani devletimizin verdiği destekle burayı kurduk.
Sadece mantar üretimi var.
Evet, kültür mantarı üretimi var burada.
Mantarı üretimi. Biraz bize bahseder misiniz mantarların özelliğinden? Ee, ne kadar sıcaklıkta bir ortamda kalması gerekiyor?
E, mantarlar yirmi bir ile yirmi beş santigrat derece arasında e, kalması gerekiyor. yüzde seksen yüzde doksan nem oranı olması lazım.
Evet, mantarlar nemi çok severler.
Karan, evet, karanlık bir ortamda olması lazım. Yani karanlık ortam olması şart.
Oksijeni de çok severler. Sürekli havanın yenilenmesi gerekiyor değil mi?
Aynen. Evet. E, yani karbondioksiti severler. Karbondioksit, yani fotosentez, evet, e, fotosentez yaptıkları için hani bir hava sirkülasyonu olması lazım.
Karbondioksit yayıyorlar.
E, temiz havanın içeride yayılması lazım her zaman. E,
Evet, elimizde de eldiven var. Çıplak elle dokununca mantarda iz çıkıyor ve o hücreleri öldürüyor değil mi? Zarar veriyor.
Evet, e, yani küçük mantara dokunduğunuz zaman büyü, büyüdüğü zaman zehir e, zehirli bir mantar olarak e, şey oluyor, yani büyüyor. Üzeri kararıyor böyle. Hani küf küfümsü bir şey oluyor.
Evet, eldiven giymemizin sebebi de bu. Mantarlara zarar vermemek için, zehirli hale getirmemek için. Seranızda kaç torba mevcut?
Şu anda dokuz yüz seksen torba var burada.
Nerelere veriyordunuz?
Marketlere veriyoruz bunları.
Sadece marketlere mi?
E, yani marketlerin isteğine göre hani ne kadar talep ediyorsa yüz kilo, iki yüz kilo. Ha, bunun arta kalanını da kendimiz pazarlarda satıyoruz. Yani pazarcılara veriyoruz.
Boğaziçi, pazarcılara da veriyorsunuz. Aynı zamanda siz de pazar kuruyorsunuz Boğaziçi'nde.
Aynen. Evet, Boğaziçi'nde, Altınüzüm'de, Sulu Mağara'da bunları satıyoruz yani.
Peki toprağın sıcaklığını ölçmek için ne kullanıyorsunuz?
Toprağın sıcaklığını ölçmek için termometremiz var burada.
Kaç derece olması gerekiyor bu sıcaklık?
Ee, toprak içi sıcaklık on sekiz derece olması lazım. Ee, yani on üç ile yirmi bir derece arası olması lazım. Çevre sıcaklığı ise, yani ortam sıcaklığı yirmi bir ve yirmi beş derece arası olması lazım. Nispi neminde seksen ve doksan derece olması lazım. Yani
Bunları, bu dereceleri falan ölçümleri kontrol eden kim burada? Siz misiniz?
ben, ben kontrol ediyorum. Genellikle ben giriyorum, buranın kontrolünü yapıyorum.
Hani
Günde kaç saat mesela kontrol ediyorsunuz?
yani sabah, öğlen, akşam olarak hani her öğünde birer saat giriyorum içine, bakıyorum, kontrol ediyorum. Yani üç saat oluyor günde.
Herhangi bir aksama olursa ne olur?
Yani herhangi bir aksama olursa müdahale ediyoruz tabii ki de. Hani bu böceklenme olsun, e, sinek falan olsun yani. Onlara müdahale ediyoruz kendimiz. Burada şeyini kullanıyoruz yani sinek ilacı, böcek ilacı.
Mantarlar ne kadar zamanda oluşuyor?
Mantarın e, yani on üç hafta diyelim. on üç hafta oluşum, evet, tam oluşumunu tamamlıyor.
on üç haftada tam oluşumunu tamamlıyor.
Yani satışa hazır oluyor.
Satış konusunda verim alıyor musunuz peki? Kazancınız iyi mi?
Allah'a şükür. Muhtaç ettirmiyor. <laughs>
Teşekkür ediyorum. Ben Aslan Bey'e veriyorum mikrofonu. Onda size soracağı sorular vardır.
Abi.
Melih'im nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, Allah'a şükür. Sen nasılsın abi?
Çok şükür bizler de iyiyiz, iyi olmaya çalışıyoruz. E, Melih'im şimdi biz senin yanına geldik bugün davetin üzerine.
Evet abi.
E, öncelikle bizi kabul ettiğin için A'dan Z'ye Anadolu Belgesel Programı ailesi olarak sana sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim ilginizle dolayı.
Malum ekran başında izleyen e, arkadaşlarımız var. Kilis halkı var, İslahiye halkı var, Gaziantep halkı var. Yani tüm Türkiye'den bizi izliyorlar, hatta yurt dışından bile izliyorlar. Belki e, onları da böyle bir e, kapsama, onlara bir teşvik etmiş oluruz. Güzel şeyler yapabilirler Türkiye adına. Çünkü e, bu milli e, Türkiye için, yani milli e, beraberlik adına yapılan güzel bir çalışma. Çünkü her şeyimizi e, ne yapıyoruz? İthal ediyoruz. İthal et et nereye kadar?
Evet.
Sevgili izleyiciler. Yani ithal et nereye kadar? Yani biz kendimiz üretmemiz lazım. E, bu kapsamda genç çiftçiler programı kapsamında Melih kardeşimiz böyle bir e, kredi olayı var. Efendim işte kendin düzüyorsun. Her şeyini A'dan Z'ye ayarlıyorsun. Ondan sonra sana devlet destek veriyor. Ülkemi, vatanımı, milletimi seven biri olarak e, artık ithal etmekten gerçekten sıkılmış, yani sıkılmışız. Niye? Anamur'un çok kaliteli muzu var. Serada çok güzel yetiştiriliyor. Ama o e, onun reklamı yapılmıyor. O çok zayıf kalıyor. Ne yapıyoruz? Yurt dışından muz ithal ediyoruz. Yani bu nereye kadar? E, gelelim mantar olayına. Şimdi Melihciğim bu e, mantar üretme, seracılık. E, malum senin baban da benim babam da ziraatçı.
Evet.
Hem çiftçi çocuğu efendim hem de aynı ilçe tarımda çalışıyorlar. E, bu sektörün içerisindeler, ziraat e, sektörü içerisindeler. Yani böyle bir şeyimiz var. E, tabandan bir defa böyle bir bilgimiz var.
Aynen.
E, bu nereden esinlendi Melih? Yani nereden e, hadi mantar yapalım dedim. Bu Metin abimizden mi kaynaklandı?
Evet.
Senden de kaynaklandı.
Ee, yani bu projeyi babam haberdar etti bana. Hani e, genç çiftçi projesi işte mantarhane mantarhane kuruluyor falan filan diye. Tamam dedim baba, ben yaparım dedim. Hani bit, bitki bizim işimiz yani.
Yani <laughs> aynen.
Üretim bizim işimiz, yaparız dedim.
E, bu arada e, gıda mühendisliğini okuyorduk değil mi?
Ee, gıda kalite kontrol ve analiz bölümünü okudum.
Evet, yani ben gurur duyuyorum. E, arkada, babamın arkadaşının oğlu olarak gurur duyuyorum. Niye? Yani Boğaziçi eski e, ismiyle köy gibi e, bir yerden, ya ben de köy çocuğuyum, ben de Değirmencik Mahallesi şu an ismi. Değirmenci köyünün çocuğuyum. Kişinin kesinlikle kendisini geliştirmesiyle, kişinin kendisine eğitim vermesiyle alakalı. Yani bu okumakla alakalı değil. Ama okumak da güzeldir. Ama ya Metin kardeşimle gerçekten ben gurur duyuyorum. Bir İslahiye olarak, e, tanıdığım bir insan olarak e, Boğaziçi Mahallesi'nden, eski ismiyle Boğaziçi Köyü'nden gıda kalite mühendisi olarak okumuş. Ve şu an burada e, böyle güzel şeyler yapmaya çalışıyor. Yani ben gerçekten e, benim için bir gurur verici bir tablo.
on sekiz ve kırk bir yaş aralığında e, yani proje sahip sahipleri oluyor. Bunlar projeye başvuruyor. Başvuru aşamasını geçtikten sonra bir bilgiyle e, ilçe tarım, il tarım,
Nereye başvuruyor? İlçe tarıma. Yani il tarım, ilçe tarım, yani bu tür yerlere.
yani bakanlık sitesinden de başvuruluyor. Bakan, ilk bakanlık sitesinden başvurup ondan sonra ilçe tarıma başvuruyorsun yazılı olarak. Ondan sonra e, sana şey bilgi geliyor. Hani bu bilgi geliyor. Ondan sonra sen projenin işte e, iç şeyini söylüyorsun. Yani nasıl yapacaksın, kaç metrekare yapacaksın, içeriği ne olacak, e, hayvancılık projesi mi, bitki mi? Yani nasıl bir proje yaratacağını onlara açıklıyorsun.
Sadece bitki değil yani hayvancılık da olabiliyor.
Tabii hayvancılık da olabilir, arıcılık olabilir, hayvancılık olabilir.
Sevgili genç girişimciler, yani buradan tekrardan altını çiziyorum. Çünkü e, malum ekonomik nedenlerden dolayı insanlarımız kendi işini kurmak istiyorlar. Yani şahsen ben bile istiyorum yani bir arıcılık kursu alıp bir destekle e, bir arıcılık yapmayı isterim ben. Yani niye? Hem ekonomik olarak e, milliyetime, Türkiye'ye bir katkı sağlamış olurum. Hem de benim açımdan değişiklik olur. Efendim işte maddi olarak da e, destek olur kendi kendimize. Burada genç çiftçilerimize inşallah birazcık da olsa örnek olabiliyorsak ne mutlu bize. Melih kardeşim çay yapmış. Biz yavaş yavaş üşümeye başladık çünkü klimamız da açık.